Onun için aidiyet her şeyden önce geliyor. O tüm Avrupa kulüplerinin peşinden koştuğu dönemde Napoli'de kalmayı tercih etti. Maradona'nın rekorlarını kıran ve kariyerinde yalnızca 14 maç kaçıran biyonik adam yeni bir rekabete hazır. Bu bölümümüzde Trabzonspor orta sahasının yeni maestrosu Marek Hamsik'i tanıyacağız. 27 Temmuz 1987'de Çekoslovakya'nın Banska Bystrica kasabasında dünyaya gelen Marek Hamsik sporcu bir ailenin ferdiydi. Babası Richard FC Dukla'da futbol oynarken annesi de handbol oyuncusuydu. Daha çocuk yaşlarından itibaren futbola aşık olan Marek babasının büyük desteğini gördü. Futbolla ilgili ilk hatırladığı hikaye 7 yaşındayken seyrettiği 1994 Dünya Kupası'ndaki Brezilya milli takımıydı. Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen kupa maçlarını saat farkı sebebiyle gece yarısı tek başına izleyen Marek Hamsik, Bebeto ve Romario'ya karşı hayran kalmıştı. Ailesi Marek'e hep tam destek verdi. Özellikle babası Richard birçok konuda yönlendirerek oğluna bir kariyer planı hazırladı. Büyüdükleri kasabanın yerel takımı Dukla Banska Bystrica yerine küçük bir gençlik akademisi UPA Podlavice'de futbol hayatına başladı Marek Hamsik. Ülkenin dikkatini çekmeye başlayan yetenekleri 14 yaşındayken Slovan Bratislava takımına transfer olmasını sağladı. Bu yolculukta da babası Richard ve bütün aile büyük bir yardımseverlikte bulundu Marek'e. Marek Hamsik o dönemleri şöyle anlatıyor. Her şeyi aileme borçluyum. Zengin bir aile olmamamıza karşın ailem 14 yaşında Slovan Bratislava'ya transfer olabilmem için arabamızı sattı. Beni kariyerim boyunca desteklemek için ellerinden geleni yaptılar. 94 Dünya Kupası'nda Brezilya'yı hayranlıkla izleyen Hamsik futbola başladığından bu yana orta sahada oynuyordu ve hayranlık duyduğu iki oyuncu vardı. Televizyon izlediğimde benim pozisyonumda oynayan oyuncuları bulmaya çalıştım. Zinedine Zidane ve Pavel Nedved'i izledim. Hızlılardı ama çok hızlı değillerdi. Aynı benim gibi. Harika pas atan oyunculardı ve oyunu da çok iyi okuyorlardı. Onlar gibi olmak istedim. Bu yüzden emin oldum. Hangi takımda olursam olayım onların pozisyonunda oynayacaktım. Slovan Bratislava'daki son sezonunda A takımda 6 maça çıkan ve 1 gol atan Marek için 2004 yılında yeni bir yolculuk vardı. Marek 17 yaşındayken Brescia'ya 500 bin euroya transfer oldu ve Mart 2005'te Chievo Verona'ya karşı oynanan maçta yer aldı. Bir sonraki sezon Brescia Serie B'ye düşmüştü ve Marek daha fazla forma şansı bulmaya başlamıştı. 24 karşılaşmada oynayan Hamsik'in 2006-2007 sezonunda 10 gollük performansı onun adının daha yüksek kitleler tarafından duyulmasını ve formasının da daha garanti olmasını sağlamıştı. Uzun soluklu bir hikaye başlamıştı ve artık bütün Avrupa'nın dikkatini çekmeyi başarmıştı Marek Hamsik. Arsenal, Milan, Inter, Chelsea, Manchester United gibi devlerin takibinde olan Slovak orta saha İtalya'nın köklü kulübü Napoli'yi seçti ve 5 yıllık sözleşme imzaladı.
Marek'in transferinde önemli rol oynayan ve o dönemin teknik direktörü Edoardo Reja, Marek Hamšík'in Lampard ve Gerrard'ın bir karışımı olduğunu söylemişti. Hamsik transfer dönemini şöyle anlatıyor. Stadyumun duvarlarında efsane Napoli oyuncularının fotoğraflarını gördüm. Maradona, Ferrara ve Bruscolotti gibi efsaneler vardı. Serie A şampiyonluklarının kupalarını, İtalyan kupalarını gördüm. Çok açıktı ki Napoli özel bir şehirdi ve Napoli özel bir futbol kulübüydü. Hamšík'in Napoli'deki ilk resmi karşılaşması İtalyan Kupası'nda Cesena'ya karşıydı ve Napoli maçı 4-0 kazanmayı başarmıştı. Hamsik de bu maçta bir gol atıp bir de asist yaparak kariyerine müthiş başlamıştı. Napoli'deki ilk sezonunda Slovak orta saha oyuncusu 40 maçta 10 gol 4 asistle oynayarak adeta yerini garantiledi. Marek Hamsik 2007 yılı içerisinde Slovakya A milli takımında da oynamaya başlamıştı. Bir yıl sonra Hamsik Slovakya formasıyla Euro 2008'de 6 maça çıktı ve 2 gol attı. 2009'da Serie A'nın en iyi genç oyuncusu ödülünü Mario Balotelli'yi geride bırakarak alan Hamsik ayrıca bu ödülü alan ilk yabancı futbolcu oldu. Hamsik artık takımın beyniydi ve Napoli'de gün geçtikçe daha yarışmacı hale geliyordu. Hamsik gollerine ve etkileyici performansına devam ediyordu. 2010'da Güney Afrika'daki Dünya Kupası'nı sadece tek asistle tamamlasa da Slovakya'nın gruplarda İtalya'yı 3-2 yenmesine, gruptan çıkmasına katkıda bulundu. Marek Hamsik Avrupa'da birçok takımın transfer listesindeydi ancak o Napoli'de kalmayı tercih etti. Onun için öncelik her zaman aidiyetti. 2010 yılında Napoli ile olan sözleşmesini 2015 yılına kadar uzattı ve yeni sezonu onun için mükemmel geçiyordu. Napoli sezonu Milan ve Inter'in ardından 3. sırada tamamlarken Hamsik takıma 13 gol 7 asistlik katkıda bulunmuştu. Napoli bir sonraki yıl Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Orta sıralarda mücadele veren Maviler Maradona'lı yıllara dönüş sinyali vermeye başlamıştı ve bu takımın beyni Marek Hamšík'ti. O sezon ligi 5. sırada tamamlayan Napoli için büyük bir özlem sona ermişti. Napoli İtalya Kupası'nı en son 1987'de Hamsik'in doğduğu sene kazanmıştı. Son 16 turundan maçlara başlayan Maviler Cesena, Inter ve Siena'yı saf dışı bırakıp Juventus'un rakibi olmuştu. Finalde Cavani ve Hamsik'in golleriyle Torino ekibini 2-0 mağlup eden Mazzarri'nin öğrencileri futbolla yatıp kalkan Napoli'yi bayram havasına çevirmişti. İlerleyen yıllar yine Marek Hamšík'in resitaline sahne oldu. Milli takımda isteneni veremeyen ancak kulüp takımında coşan bir oyuncu olarak 2014'te bir İtalya Kupası'nın daha sahibi oldu Hamsik. 2014'te Avrupa Ligi'nde yarı final oynarken takımı 9 sezon hep ilk 5'in içerisinde kalırken maestro konumundaydı. 2018-2019 sezonunun ilk yarısında 13 karşılaşmaya çıkan Marek Hamsik için ayrılık vakti artık gelmişti. O dönemde şunları söyledi Marek Hamsik. Şu anda Napoli'nin oyuncusuyum ama Çin'de yeni bir maceraya atılabilirim. Bu konuyla ilgili görüşmeler yapıyorum. Hayatta karşılaştığımız fırsatları değerlendirmelisiniz. Dediği gibi de yaptı. 2007 yılında kapısından girdiği kulüpten 12 sene sonra bir efsane olarak ayrılmıştı Marek Hamsik. 408 maçta 100 gol atıp 80 asist yapmıştı. Maradona'nın rekorunu kırarak kulübün gelmiş geçmiş en golcü oyuncusu olarak tarihte yerini almıştı. Bir sonraki durak Çin'de. Takımına 20 milyon euro kazandırmış ve 2019 Şubat'ında Dalian profesyonel takımına transfer olmuştu.
Ancak beklediğini alamadı Hamsik ve Çin macerası kısa sürdü. Ayrıldığında sadece İsveç Ligi'nin transferi açıktı ve Hamsik Euro 2020'ye hazır gitmek istiyordu. Kısa süreliğine Göteborg takımıyla anlaştı. Napoli'den ayrılırken Napoli'de ihtiyacım olan her şey vardı. İtalya'da da futbol benim için önemli ve Napoli için 12 yıl boyunca oynamak hayatımın en büyük onurlarından biri. Bu kadar uzun süre kalmamın sebebi sadece futbolla anlatılamaz. Napoli'de bir toplumun, bir ailenin kalbimde çok ciddi bir yeri olan bir ailenin parçasıydım. Kupalardan ve maaştan daha fazlasına sahiptim. Ruhumda hissettiğim bir şey bu. Napoli bana bunu verdi ve bunun için her zaman minnettar olacağım diyen Hamsik, aidiyet hissini tekrar yaşayacak bir takıma transfer olmak için görüşmelere başladı. Euro 2020 öncesi Marek Hamsik kararını vermişti ve o takımın adı Trabzonspor'du. Trabzonspor'u transferi öncesinde ise şunları söylemişti Hamsik. Trabzonspor'u seçme nedenlerinden bir tanesi insanların futbol için yaşamaları. Ben de bu insanları mutlu edebilmek için geldim ve elimden geleni yapacağım. Kariyerinde sadece 14 maç kaçıran, 139 gol atıp 104 asist yapan, 8 kez ülkesinde yılın futbolcusu seçilen, aidiyeti her şeyin üstünde tutan, futbol heyecanı dinmeyen Marek Hamsik yeni bir başkaldırı için Süper Lig'de ve Trabzonspor'da, Karadeniz'in serin sularında. Evet sevgili izleyenler, Marek Hamsik'le ilgili siz de unutamadığınız bir anıyı videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşçakalın.